Kimselerin başını bile bilmediği o günlerde, ayrılık sevgiyi hissettiğim ilk anda korkum oldu. Seni bulup bulup yitirdim düşlerimde. Sonra yeniden buldum, yeniden yitirdim. Bende kalacağın bir yarın kurgulayamadım. Sevgi ve korkuyu birlikte yaşadım. Bu yüzden bir daha göremeyecekmişim gibi uzun ve derinde bakışlarım. Her yeni buluşma ilki kadar heyecanlıydı ve sensizlik hep seninleydi. Bu sonu önce ben yazdım. Kimselerin başını bile bilmediği o günlerde bilseydin ayrılığa yazgılanmış bir sevgiyi açar mıydın yüreğini? Takvimden günleri birer ikişer çalmama, aylara yıllara yerleşmeme izin verir miydin? Görüyor musun? Farkında olmadan ne çok şey paylaşmışız seninle. Bu sonu önce ben yazdım. Kimselerin başını bile bilmediği o günlerde hayallerin ardından serüvenlere sürüklendik seninle. Hiç görmediğimiz ülkelerde hayatlar kurar, evler döşerdik. Kısa vadeler seçerdik hayatlarımızı yenilemeye. O gün gelmezdi bir türlü. Vade dolmazdı. Birileri çıkar, yolumuzu değiştirirdi. Yeni hayaller armağan ederdi bize. Çocuk olur kanardık. Sonuna kadar gidilecek yollar yerine böyle kopuk maceralara tutkunduk. Seviyorduk. Bir yaz gecesi dolunaydı. Bana bakmıştın. Ben de korkularımı yenmiştim. Bizden başka inanacak kimsem kalmamıştı. Yorgunduk. Kazanmak zorundaydık üstelik. Adımlarımıza güç verecek sağlam zeminlerden yoksunduk. İçimiz bir kararsa bir daha güneşi göremezdik. Birbirimize güvendik. Bize aşılmayacak dağ taş kalmadı sandık. En güzel günlerimizdi o günler.
Bu sonu önce ben yazdım. Kimselerin başını bile bilmediği o günlerde sonra her şey değişiverdi. Umutlarımızı yitirdik. Kendi ayak izlerimizden yürüdükçe birbirimize, dostluğun vermiş olduğu lezzeti üretmekten bıkkın, kışkırtıcı huysuzluklardan medet umduk. Ayrı dünyaları özledik. Kendi peşimizden koştuk başkaları diye. Şimdi şarkılar söylediğimiz, birbirimizin gözlerinde eriyip gittiğimiz, puslu gecelerin kokusu burnumda tutuyor. Beni, beni böyle bir gecede öldürmeliydin. Bir cennetten bir cennete geçmeliydim. İtirazım olmazdı. Sürgünleri bana vermemeliydin. Beni, beni böyle bir gecede öldürmeliydin. Ayrılık çığlıkları kanımı dondururken, gemilerimi yakacak çılgınlıklarımı gemleyip, kendime ve sana en mutlu bölünmeleri vaat etmiştim. Benden armağan olacak bütün bensizlikleri reddettin. Ve ben, hiç bilmediğim dokunuşlarımla yüreğimden izlerini kazıdım. Bu sonu önce ben yazdım.